Göçün altmışıncı yılı olduğu için altmışıncı yıla ait bir şiirimi okumak istiyorum sizlere. Gurbetin zorunu çektik, yılmadık. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Vatandan, milletten uzak kalmadık. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Yaşlandık, kudretten, kuvvetten olduk. Vatan hasretiyle sarardık, solduk. Sinemiz yaralı, dertlerle dolduk. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Dik durduğumuza aldanıp bakma. Saçlarımız ekme, gözler de takma. Ağzımızda dişler emplant çakma. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Neler çektik neler kimse bilemez. Akar gözyaşımız kimse silemez. Söylesek derdimiz dile gelemez. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Çok şükür yavrular okuldu, okudu, bildi. Cehaleti sildi, yozluğu sildi. Nice mevkilere makama geldi. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Aslımızı asla inkar etmedik. Türk oğlu Türküz biz, ayrı gitmedik. İnsanlıktan öte bir yol gütmedik. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Çalıştık, çırpındık, haram yemedik. Haksız olanlara haklı demedik. Her zaman gerçekçi yolu denedik. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Sevgiden, saygıdan ödün vermedik. Kardeşlikten ayrı güller dermedik. Kimseyi hor görüp asla yermedik. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Dostluk oldu daim bize itibar. Dostluğu edindik gönlümüze yar. Bizim yurdumuza hasretimiz var. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Birinci, ikinci jenerasyondan birçoğu gittiler fani dünyadan. Bunca yıllar geldi, geçti aradan. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Antolojilerde saklayın bizi. Arada sırada yoklayın bizi. İnternete koyup tıklayın bizi. Göçün altmışıncı yılındayız biz. Biraz da güldürelim dostlar. Dost Kamil'im altmış yılı bitirdik. Soyumuza layık evlat getirdik. Artık ömrümüzü sona getirdik. Göçün altmışıncı yılındayız biz dedik dostlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, biz gurbetin zorunu çeken insanlarız. Gerçekten çok çektik. İki önceki başkonsolosumuz e, hanımefendi Bize bir gece düzenledi, bir program düzenledi Başkonsolosluk'ta. Gönül Sazları, Gönül Sözleri programı. Programda bize şu soruyu yöneltti. Gurbet hala var mı? Onun istediği cevap şuydu. Yok efendim, artık biz buralı da olduk, çifte vatandaşız, öyle bir şey kalmadı dememiz gerekiyordu. Doğrusu da oydu ama bizim işte artık şeytanlığımız tuttu. Ben dedim ki gurbet hala var efendim dedim Sayın Başkonsolosum. Nasıl var? Şöyle bir dedim şey hikaye anlatayım. Bizim Emirdağlı bir kardeşimiz annesini doktora götürmüş. Annesi hasta ya. Doktor bey sormuş. Teyze neren ağrıyor? Şikayetin ne demiş, pardon, şikayetin ne? Aman evladım tövbe estağfurullah. Allah'tan gelene şikayet olur mu? Şikayetim yok. Oğlu demiş ki doktor bey öyle sorma. Neren ağrıyor diye. O zaman cevap verir. Teyze neren ağrıyor demiş. Bizim Emirdağlı şivesiyle dayazan kurban olsun yavrum, nerem ağrımıyor ki, sırtımdaki çaputlar da ağrıyor demiş. <laughs> Çaput yani bezler. İşte değerli dostlar, gurbet bizim çaputlarımıza dahi sinmiş. Biz anmasak da var yani. Yok diyemeyiz ki, değil mi? Ama çok şükür, çok şükür gençler üçüncü, dördüncü jenerasyon, beşinci jenerasyon bu zorlukları aştılar. Çok güzel yerlere geldiler, yönetimlere geldiler. Bize emreden bu Belçikalılara emreder vaziyete geldiler. Bunlar da onurumuzdur, gururumuzdur. Belki bizim yavaş gelişmemize şu sebep olmuştur diye düşünüyorum. Özür dilerim, vaktinizi alıyorum ama biz Türkiye'den geldiğimizde ananevi görgülerimizi, kurallarımızı, ahlakımızı, edebimizi kaybederiz diye tabiri caiz ise buzluğa koyduk, konjelatöre. Aman sahip olalım. Misal veriyorum, yetmiş sekizde Belçika'ya gelmişim. Nereden geldim? Ankara'dan. yetmiş sekizde Ankara insanı nasıl yaşıyor bana bakacaksınız. Ha, ben hala onu yaşıyorum. Ama bir gün baktık ki orası bile değişmiş. Ve biz onu gevşettiğimizde, normal gözüne indirdiğimizde buzdolabın gevşediğinde gördük ki artık dönüş yok. Burada bir hayat istihdam etmek gerekiyor. Onu anladık. Belçikalı'nın eskileriyle günümüzü geçirdik. Vatanımıza gideceğiz, döneceğiz. Oralarda bir şeyler yapalım diye. Ama anladık ki artık ikinci vatan burası. Çok şükür bu insanlardan da ne namusumuza, ne şerefimize, ne malımıza hiçbir zarar gelmedi. Onlara da teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Buradaki.